T V A bünyesinde bulunan Olay Haber gazetesinin manşetinde ne var? C H P'li Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'un demeci var. Burhanettin Bulut burada işte vatanda, on vatandaşın şehit olduğu orman yangınlarını Türkiye'nin gündemine getirerek e, bir tedbir alınması konusunda kendi önerilerini e, sıralıyor. Evet, bu konuda e, Sayın Burhanettin Bulut'a da bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. Yine gazetenin diğer bir manşeti de Seyhan Belediyesi bir ilke imza atmış. Neymiş imza attığı iş? E, Sağlık İşleri İl Müdürlüğü ve İl Sağlık Müdürlüğü tarafından desteklenen beslenme dostu ve fiziksel aktiviteyi destekleyen iş yeri. Tabii işte iş yerinde sağlıklı beslenme konusunda Oya Tekin döneminde başlatılan kampanyanın devamıydı. Tabii gazetenin bir diğer e, haberi de on beş Temmuz'daki Demokrasi ve Birlik Nöbeti ile ilgili haberler var. Evet, ilk sayfada da C H P'li Bulut'un orman yangınlarını meclise taşıdığı konusunda haberler var.